yirmi bir yaşında genç futbolcusunuz ve önünüzde dört teklif var. İlk teklif Arabistan'dan.
Evet.
Yıllık otuz
Hadi bakalım. Cevaplayın chat.
milyon euro para, sözleşme iki yıl, takımında yıldız oyuncusu olacaksın.
İyiymiş bu arada ama Arap.
İkinci teklif Real Madrid'den. Yıllık bir milyon euro ücret veriyor, sözleşme süren yedi yıl, takımda oynama garantisi verilmiyor.
Yani olabilir, hem çalışmıyor hem bir milyon euro alıyorsun. Kötü mü?
Üçüncü teklif İngiltere'nin Arsenal takımından. Yıllık üç milyon euro para, sözleşme süren
Mitrandır da Arda Güler yer demiş. Ya Mitrandır, sen bugün sen bugün bir espritüel bir havandasın Mitrandır. Yani bugün bir mutluluk seziyorum sende.
iki yıl, takımdaki görevin ise hamle oyuncusu olmak. Son teklif ise İtalya'nın Inter takımından yıllık iki buçuk milyon euro ücret, sözleşme süresi beş yıl ve ilk on bir oyuncusu olarak takıma başlayacaksın.
Kabul değil mi? Aynen öyle.
Siz olsaydınız hangi takıma giderdiniz?
<laughs> Niye mutlusun?